Ve kâle Cafer ibn Muhammed. Cafer İbni Muhammed Hazretleri kim bu? Cafer-i Sadık denen imamımız. Efendim, Muhammed el-Bakır Hazretleri'nin oğlu, Ehl-i Beyt, Resulullah'ın torunu. Onun sözünü alıyor. Alimallahu acze halkı an taati. Allah Teala diyor, bildi ki bu kullarım bana itaat hakkıyla edemeyecek. Aciz kalacak. Bunu bildi. Fearrafehum zâlike. Ona, onlara bunu anlattı ki likey ya'lemû, bilsinler ki ennehum lâ yenâlûne saffe. Onlar safilik ve halisliğe ulaşamayacaklar. Min hizmeti. Araya bir aracı koymazsam siz bana düzgün bir hizmet, ibadet çıkaramayacaksınız. O zaman fekâme beynehum ve beynehu, Allah kendi ara, kendisiyle kulların arasına ne koydu? Mahlukan. Bir yaratık koydu. Efendimiz de yaratılmış. Min cinsiyim. Min cinsiyim ne demek? İnsan. Fis sureti. Fis sureti ne demek? Görünüşte bizim gibi. Ve elbesehu, ama ona ne giydirdi minnati? Kendi sıfatlarından ona sıfat giydirdi. Sana bana giydirdi mi? Er-rafete ve rahmete. Esirgemek ve acımakta, merhamette zirve. Ondan fazla acıyan yok. Rahmetellil alemin o demek sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ahracehu, sonra onu çıkarttı ilel halki, bütün yaratıklarına sefiran. Sefir ne demek? Sefir konsolosa diyorlar işte. Sefir elçi. Sadikan, dost doğru konuşan bir sefir olarak Allah onu aleme gönderdi ve ceale ne yaptı? Taatehu, taatehu. Onun taatını kendi itaatı kabul etti. Ona uydunuz, bana uydunuz. Onu dinlediniz, beni dinlediniz. Ve muvafakatehu, muvafakatehu. Ona uygun davrandınız, bana uygun davrandınız. Çünkü siz benimle görüşemezsiniz, konuşamazsınız. Ama aracıya elçi gönderdim. Ona bakacaksınız. Fekale Teala, ne buyurdu Allah Teala? Men yuti'ur rasule, peygambere itaat eden, fekad Allah. Muhakkak Allah'a itaat etmiş. Fark var mı şimdi? Ayete inanırım, hadise inanmam. Ne oldu şimdi? Ya Allah'a da inanmam oldu. Allah'a itaat ederim, peygambere itaat etmem. Ne oldu bu şimdi? Ben Allah'a da itaat etmem. Çünkü neden? Allah diyor, Resul'e itaat eden bana itaat et. Sen nereden kendi kafana iş çıkarıyorsun? Ve kâle Allahu Teala, ne buyurdu Allahu Teala? Ve mâ arselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Bütün alemler, insanı girdi, cini girdi, meleği girdi, hepsi girdi.